Topladılar bütün kalabalığı. Musa Aleyhisselam'a ne'udhu billah zina ile iftira atması için bir kadın tuttular. Kadın da son ana kadar renk vermedi. Yani zina atacak gibi gösterdi. Kendisi de hamile. Bütün halk toplandı. Herkes. Karun işin başında. Tabi etrafındakiler de var. Bu sefer toplandılar. Kadın çıktı dedi ki, ben dedi falanca dedi, dağdaki çobandan dedi hamileyim dedi. Beni dedi kiraladılar dedi. Musa Aleyhisselam'a iftira atmak için dedi. Ondan sonra açık açık söyledi yani her şey. Bu sefer de Musa Aleyhisselam bunlara bastı bedduayı. Rabbena atmis alâ emvâlihim. Bunları mallarıyla beraber batır bunları diyor Mevla Teala. Veştüd alâ kulubihim, bir de kalplerini de şiddetli bir şekilde ör, yani tut. Felâ yu'minu, iman edemesinler yani. Öyle kızdırdılar ki Musa Aleyhisselam'ı. Çünkü çok mucize gösterdi onlara. Bir de ihanet eden de içinden olunca ağır olur. İhanet eden içinden oldu mu ağır olur. Karun Musa Aleyhisselam'dan sonra Tevrat'ı en iyi okuyan kişiydi. Hem de kuzeni biliyorsun. Musa Aleyhisselam'ın dualarıyla beraber zengin oldu. Ondan sonra artı 1/4'di zekat. Mevla Teala ile onun adına anlaştı yani. Müracaat etti Mevla'ya. Binde bire Mevla müsaade etti ona yani. Çok zengin, aşırı. لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ اُلُوا الْكُوَّةِ. Sadece hazinesinin anahtarlarını, hazinelerin anahtarlarını güçlü bir deve topluluğu anahtarlarını taşıyordu yani. Hazineyi değil, hazine değil yani. Hazine anahtarlarını taşıyor. Hala batmaya devam ediyor. Kıyamete kadar batmaya. Böyle dua edince Musa Aleyhisselam, bak Mevla Teala ne buyuruyor? قَالَ قَدْ اُجِيبَتْ دَعْوَتُكُمَا فَاسْتَقِيمَا وَلَا تَتَّبِعَانَّ سَبِيلَ الَّذِينَ.
Sizin diyor ikinizin duası kabul oldu. Ama iki şart var. Kaç şart var? İki şart. Birinci şart ki bu duanın kabulü de bir rivayete göre 40 yıl sürmüş. Yani bu dua yapılıyor ama aradan ne kadar geçiyor? Ya, yani bugün yaptığın yarın değil yani. Mevla Teala da iki tane şart koyuyor. Bir, festakîmâ. Ululazm bir peygambere Mevla Teala istikamet üzere olacaksın diyor. Ya Allah bize istikamet anlamayı nasip etsin. Biz istikameti tam çözemedik. Biz istikameti sadece belli şeyleri yerine getirdik mi istikametten? Hayır. Bir de bu işin manevi boyutu var. Kalbinden geçenler, beyninden geçenler hepsi istikamette olacak. Bir an bile başka şeye kaymayacaksın. Zerre kadar tereddüt olmayacak. Beyninden geçenler, kalbinden geçenler hepsi istenilen kıvamda olacak. Öyle bizim istikamet anlayışımız bedeni olarak bir takım şeyleri yaptıysak tamam da bu işin kalbi tarafı var, beyin tarafı var. Kalbine bir şüphe geliyorsa istikamette sayılmazsın. Böyle bir konuda, böyle bir makamda. Ya kalbine bir şüphe geliyorsa nerede sayılmazsın? İstikamette sayılmazsın. Sen ne? Yalpa yapmak yok bu makamda. Allah hakkıyla anlamayı nasip etsin. Daha öyle tettebi'anni sebilellezine la ya'lemun. Bilmeyenlerin yoluna uymayacaksın. Bir istikamet üzere olacaksın, bir de bilmeyenlerin yoluna ne yapmayacaksın? Bu da etkilenme demektir. Bu bilmeyenleri biz hemen dışarıdan zannediyoruz. Hayır. İçinden, kendi dostlarından bile seni ne yapar? Yolundan saptırır adam. Sana yanlış yanlış anlatır. Sen de bir bakmışsın, o tarafa gidersin yani. Güvenirsin yani. Bunda bir anormallik yok. Ama doğru değil işte. Dikkat edeceksin yani. وَعَلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ. Aranızda Resulullah var. Sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz bir kabileye, ehli iman kabile yani. Sahabeden birini göndermiş. Git onların zekatlarını topla diye. Zekatlarını yap? Al gel.
O sahabenin de onlarla arasında biraz şey varmış. Sen söyle. Hafif bir sürtüşme varmış yani daha öncesinden. Aralarında hafif sürtüşme olunca onlar da öyle atlılarla onun üzerine gelince bu kaçmış. Demişler herhalde yine dövecekler bunu galiba. Beni diyecek. Çekinmiş yani onlardan yani. Sonra gelmiş ya Resulallah bunlar yoldan çıktı demiş ya. Bunlar ne yaptı belli değil demiş yani. Şimdi bak Resulullah gönderdi onu. Böyle bir olayla karşılaştı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dikkat et, ikinci defa Halid bin Velid'i gönderiyor oraya. Yani sen gittin, ya sen geldin bana böyle bir şey söyledin. Değil. İkinci defa gönderiyor. Halid bin Velid bir gidiyor. Adamlar namazlarında, ibadet ezanlarında. Bu sefer neredesin Halid diyorlar ya. Zekatlarını hazırlamışlar. Vermek için bekliyorlar onları ya. Neredesin? Niye geç kaldın ya? Sonra zekatlarını veriyorlar, geliyor yani. Şimdi o ilk sahabenin o ön yargılı davranışlarına baksaydı Resulullah ne yapacaktı? Bunlara belki de tokatı çakacaktı yani. Siz nasıl şey yapıyorsunuz diye. Niye? Çünkü ilk sahabe ön yargı yaptı. Adamlar zekatlarını getirmek için ona doğru yürümüşler. Ama o zannetmiş ki eski hasımlığımız devam ediyor. Çekinmiş yani. Allah'ım anlamayı nasip etsin. O yüzden burada araştırmak, incelemek, takip etmek güvensizlik değil. Olayı neye bağlamak? O sahabe de belki de gerçekten öyle zannetti. Yani gerçekten de öyle zannetti zaten yani. Niye şey yapsın yani? Yoksa kalkıp da onlar zekat vermeyecek, bilmem ne yapmayacak meselesi değil. O daha önceki husumetler devam ediyor zannetti. Yani olayı o şekilde okudu yani. Bu sefer de öyle anlattı. Aslında sorsan yanlış mı yaptı? Yanlış yaptı belki ama yalan mı söyledi? Yok. Hepsi anlattıkları doğru. Allah'ım anlamayı nasip etsin. O yüzden araştırmayı ne yapacağız? İyi yapacağız. Yanımızdaki bir kardeşimiz bize bir şey söylüyor diye ona güvensizlik değil. O demek değildir yani. O belki yanlış anlamıştır. Birinin gazına gelmiştir. Bize sanki gaza gelmezmiş mi kimli?
Ben en çok neye kızıyorum biliyor musun? Yanlış anlamayın. Şimdi adam mesela hanımı kendi hakkında bir şey söylüyorsa bu ne konuşuyor ya der. Hanımı başkası hakkında bir şey söylüyor, doğru söylüyor der. <laughs> Ulan oğlum sen nasıl adamsın lan? Senin hakkında söylediği zaman ulan bu ne diyor bu ya? Ama başkası hakkında mı? Doğru söylüyor. Niye doğru söylüyor? Niye? Senin hakkında konuştuğumu düşünmüyorsun. Nasıl geliyor gazı anlamadım ben gitti yani. Başkasına konuştu mu karı <laughs> ayet gibi. Kendine konuştu mu ya bu ne diyor? O yüzden Rabbim dolmuşa gelmekten hepimizi muhafaza etsin. Gelir insan. O yüzden ve lâ tettebi'ânni sebîlellezîne lâ ya'lemun. Bilmeyenlerin yoluna ne yapmayacaksın? Tabi olmayacaksın. Bir konu baktın ki seni yolundan çevirecek. Düşüncelerinden çevirecek. Ön yargıya sebebiyet verecek. Olumsuzluğa sebebiyet verecek. Bunu bir dakika, bunu araştıracağım, bunu inceleyeceğim. Kim olursa olsun. Baban gelse anlatsa fark etmez. Kim gelirse gelsin. Oğlun gelse anlatsa. Çünkü o kendine göre anlıyor. Arkadaşın kendine göre anlıyor. Dostun kendine göre anlıyor. Ailen kendine göre anlıyor. Onlar kendine göre anlıyor yani. Sanki kalkıp da onların anlayışıyla beraber hareket etme şansı yok. O yüzden inceleyeceksin, araştıracaksın, bakacaksın. Olayları kendinde bir furkan kabiliyeti olacak. Olayı çözebileceksin yani. Allah'ım anlamayı nasip etsin. Bak Mevla Teala peygamberine söylüyor diyorum sana. Ulazim bir peygambere söylüyor bunu yani. Bir defa istikametle yaşayacaksın. Öyle sağ sol yok. İki, bilmeyenlerin yoluna da tabi olmayacaksın. Bu bilmeyenler kalkıp, tekrar ediyorum, kafirlerden bahsetmiyor burada. Zaten onlara tabi olmayacak. Peygamber onlara tabi olur mu? Mümkün değil. Ama kendi etrafındaki insanlar da seni yönlendiriyor. Bir bakmış adam seni yönlendiriyor. Kardeş niye yönlendiriyorsun sen bizi? Kendi menfaatine göre yönlendiriyorsun. Kendi fırsatına göre yönlendiriyorsun. Kendi anlayışına göre yönlendiriyorsun. Kendi bilgine göre yönlendiriyorsun. Ya olur mu öyle şey? Allah hepimizi muhafaza etsin.
Evet, iki şart. Dua öyle kabul edildi yani. Ulul peygamberden diyoruz. Aziz sen salike çok verme nispet. Sen evvel kalbi talim kıl inayet. Letaif sonra ver var istikamet. Varsa istikamet. Şu birden olsa bilmez sonra kıymet. Bilir kamil bu sırrı gel gidelim cemali bak. Aziz, ey kıymetli kardeşim, sen salike. Sen Mevla Teala'yı bilmek isteyene çok verme nispet. Bir anda çok yüklenme. Adam feyzi bereketli geldi diye bir anda ne yapma ona? Çok yüklenme. Çünkü o da bir ön yargıdır. Tamam da adam dur bakayım, yepyeni bir adam. Bebeğe köfte vermek gibi yiyor. Yiyor ama boğulur. Bebeğe köfte verilmez. Ne vereceksin? Süt vereceksin. Şimdi aynı şekilde yeni gelen, bu işe yeni başlayan bir insanda aşırı nispet verirsen, feyiz, bereket yüklenirsen bu sefer ne yapamaz? Allah muhafaza kaldıramaz. Sen evvel kalbi talim kıl inayet. Evvela kalbi öğret ona. Kalp letafeti ne yap? Öğret, ona yardım et. Letaif sonra bir var istikamet. Sonra baktın ki bunda istikamet var. Güzel gidiyor. O zaman da letaifleri ne yap buna? Yüklen. Çünkü birden olsa bilmez sonra kıymet. Birden versen her şeyi kıymet bilmez. Ne yapmaz? Kıymet. Allah kıymet bilenlerden olmayı nasip etsin. Şimdi nerede bulacaksın? Feyizli adam, bereketli adam. Allah'ım ikram etsin. Bilir kamil bu sırrı gel gidelim. Cemali Baki Mahsine. Kamil insan bu sırrı ne yapar bilir. Allah'ım hakkıyla anlamayı hepimize ikram etsin. İhsan eylesin, eksik kalmaktan hepimizi muhafaza etsin.
Alaaddin ilgili şeyi de sormuş efendim. Alaaddin Efendi bir gecede bütün dersleri tamamladı.
O normalde adam iştiyaklı. O zamana kadar da illa ne yapmıştır? Altyapısı vardır yani. Altyapısı olan bir adam ne yapmış? O merakından, iştiyakını almış götürmüştür yani. Yani onu incelediğin zaman onun yaşı başı da vardır yani. Anladın? Yoksa öyle yani genç bir adam ilk defa gelmiş, ondan sonra bu işlerde yeni, bu işlerde yeni, öyle de değildir yani. Rabbim bütün haklara dikkat etmeyi nasip etsin inşallah. El Fatiha.